Suların derinliklerinde bir efsane çağırır. Su İYESİ, Türk mitolojisinin gizemli ruhu, seni sırlarına davet ediyor. Cesaretin var mı? Su İYESİ, Altay Türklerinin, Orta Asya'nın şamanistik ruhudur. Anadolu'ya kadar uzanır. Bahattin Ögel'e göre suyun kutsal gücü onu doğurdu. Güzel bir kadın, yılan ya da at olarak görünebilir. Altay'da bir efsane anlatılır. Bir çoban susuzluktan göle koşar ama saygısızlık edip önce bir taş atar. Göldeki güzel kadının şarkısına kapılır. Kadın gel der. Çoban suya dokunur ama kadın yılan onu ve onu derinliklere çeker. Anadolu'da ise Pertev Naili Boratav'ın derlediği anekdotlara göre pınarlara bez bağlanır. Çünkü su iyesine saygısızlık edenler rüyalarında boğulur. Saygı gösterirsen su bereketiyle korur. Su İYESİ yaşam kadar büyüleyici, ölüm kadar tehlikeli. Sulara saygını unutma. Yoksa derinliklerde seni yutar. Sıradaki efsanemiz ne olsun? Siz karar verin.